Efendim merhabalar. Bugün iki yayın yapmak zorunda kaldım çünkü önemli bir mevzu var. Birkaç gündür pişirilen, tartışılan ve artık somutlaşmaya başlayan bir konu var. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkileri askeri gücü üstünden şekillenebilir mi? Şimdi bunu anlayabilmek için Avrupa Birliği ve NATO gibi iki önemli kurumun nasıl işlediğini ve hangi değerlere önem verdiğini görmeniz gerekiyor. Çok kısa gezeceğim. Avrupa Birliği çok kompleks bir yapı. Kriterler, Kopenhag kriterleri, Maastricht kriterleri, bunları yerine getirmen gerekiyor, takip edilmen gerekiyor, screening prosesler vesaire vesaire. Yani üyeliğin çok zor olduğu, kriterlerin çok ağır olduğu inanılmaz bir ailevi bütünleşme. Uluslararası ilişkilerin gelmiş geçmiş en büyük, en önemli ve en başarılı projesi tüm eleştirilere rağmen. NATO. Şimdi Avrupa'yı anlıyorsunuz değil mi? Bunları size anlatırken neden böyle olduğunu. İkinci Dünya Savaşı yaşanmış, diktatörlüklerle mücadele edilmiş, bir daha asla denilmiş ve kompleks bir yapı inşa edilmiş. Gelelim NATO'ya. NATO. NATO arkadaşlar. Silah, çekiç, çivi, top, tüfek, uçak, helikopter vesaire. Ne? Güvenlik. Collective Security, Collective Defense. Yani kolektif bir şekilde güvenlik inşa eden, kolektif bir şekilde savunma yapan bir yapılanma. Bize saldırmayın, kimseye saldırmayacağız ve işte beşinci maddesi biliyorsunuz NATO'nun en meşhur olan, herhangi birimize, üyemize saldırırsanız hep birlikte üstüne çullanırız maddesi. NATO'nun saldırı harekatları yok mu? Var. NATO Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden çıkmayan kararların alternatif adresi durumuna geldi. Ve bunu bu duruma Amerika Birleşik Devletleri getirdi. Şimdi Trump ben NATO'nun arkasından çekiliyorum, zart zurt böyle ileri geri konuşmaya başlayınca Avrupalılar şöyle dedi. Ya çekilip gideceğinden değil ama biz sadece Amerika'ya bağımlı olarak ne kadar daha gidebiliriz? Zira bizim karşılıklı bağımlılık teorileriyle inşa ettiğimiz ilişkiler Putin'in bize attığı inanılmaz kazık neticesinde yerle bir oldu. Hiç tahmin etmiyorduk. Milyarlara boğduğumuz, otoriterliğini tolere ettiğimiz, mahallenin haşarı çocuğu dediğimiz Putin savaş başlattı ve bir ülkeyi işgal etme savaşı başlattı. Yarın bunu bir NATO üyesine yapsa, Avrupa Birliği üyesine yapsa ne yapacağız diyerek kendi defans oluşumlarını, savunma ve güvenlik oluşumlarını inşa etme kararı aldılar. Tamam, peki neden Türkiye'nin kapısına gelindi? İşte bir milyon dolarlık soru burada.
Avrupa'da kartlar yeniden karılıyor. Putin ve Trump'ın karıştırdığı uluslararası ilişkilerde Avrupa Avrupa olarak kalabilmek ve yaşayabilmek için güvenliğini artırmak zorunda. Yeni hükümet Almanya'da zorunlu askerliği geri getirme planları yapıyor. Dış borçlanmanın önünü açarak, anayasayı değiştirerek Alman ordusuna en az iki yüz üç yüz milyar dolar gibi akılları başları döndürecek bir rakam yatırmayı hedefliyor. Liste çok uzun. Güvenlik telaşesi Avrupa'yı sarmış durumda. Şimdi şunu diyebilir miyiz? Tüm bunları niye anlattım? Hah, geldiler Türkiye'nin kapısına. Şimdi buradan Avrupa Birliği üyeliği çıkar. Arkadaşlar, bırakın Avrupa Birliği tam üyeliğini. NATO'ya zamanında üye olmamış olsa Türkiye'ye NATO için bile privilege partnership teklif ederlerdi. Yani imtiyazlı ortaklık. Tabii içimize girme kardeş. Neden? İsviçre'nin, Finlandiya'nın alınma sürecinde Türkiye batılı bir ülke gibi mi davrandı? Yoksa Putin'in hassasiyetlerini gözeten, Putin'in gölgesinde yeşermiş bir otokrat rejim gibi mi davrandı? Tam üyelik dediğiniz zaman imza yetkisi veriyorsunuz ve hem Putin'in hem Trump'ın Truva atı olarak İngiltere'yi yeni atmışlar zaten Avrupa Birliği'nden ya da kendi çıkmış ama Truva atı olarak görülüyordu. Yeni bir Truva atı alıyorsunuz. Nedir o? Erdoğan Türkiye'si. Bakın bugün Türkiye'de Erdoğan yerine seçilmiş bir demokrat cumhurbaşkanı olmuş olsaydı, çok samimi söylüyorum, kırmızı halıyla Avrupa Birliği üyelik süreci Türkiye'nin ayaklarının altına serildi diyebilirdik. Şimdi niye diyemiyoruz? Bakın Avrupa Birliği'ni şöyle koyalım. Kriterler çok yüksek. NATO'dan konuşalım. NATO'yla bir mission yapıyorsunuz. Bir yere gidip bir operasyon yapacaksınız. Ney mesela? Kaddafi'yi devireceksiniz. Oradaki muhaliflere yardımcı olacaksınız. Diyeceksiniz ki geliyoruz Kaddafi NATO olarak. O da diyecek ki ne diyorsun lan? Erdoğan'la mı beni devireceksin eşek herif? Ha? Bari bir demokrat bir cephe kursaydınız. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yere demokrasi götürmek için operasyon yaparken ekibinizin içinde Erdoğan Türkiye'si olacak. Siz ne kadar inandırıcı olabilirsiniz? Siz ne kadar etkin olabilirsiniz? Siz ne kadar prestijli ve değerler üstünden siyaset yapabilen bir kurum olabilirsiniz? Böyle bir fotoğraf verirseniz. Hele, hele Avrupa Birliği'ne geldiğimiz zaman orada işler tamamen karışıyor. Orada oraya demokrat olmadan girdiğiniz zaman, girebilir mi Türkiye demokrat olmadan? Erdoğan Türkiye'si Avrupa Birliği'ne üye olabilir mi? Olabilir. Bir şartla. Avrupa Birliği adını değiştirecek. Soyadını da değiştirecek. Tüm kriterlerini değiştirecek. Kendini inkar edecek. Yeniden yapılandıracak. Ancak o zaman Türkiye, yani Erdoğan Türkiye'si üye olabilir.
Ama demokrat bir cumhurbaşkanı olmuş olsaydı, A B reformlarını yerine getiren şeffaf bir devlet, hesap verebilen bir ülke, kuvvetler ayrılığı, bağımsız yargı, özgür medya, bunları yerine getirip iktisadi koşullar içinde çalışan bir yapılanma olsaydı, bu güvenlik kartını göçmen kartının üstüne koyup bakın biz Avrupa'nın istemeseniz bile ayrılmaz bir parçasıyız diyebilecektiniz. Şimdi yapılan muamele ne biliyor musunuz? Aşağılamak için söylemiyorum. Hakları yendiği için söylüyorum. Hani askerlikte kullanılan bir laf var. Alavere, dalavere, Kürt Mehmet nöbete diye. Bu tam anlamıyla alavere, dalavere, Türk Mehmet nöbete. Hadi bakalım, Avrupa'nın güvenliği söz konusu oldu. Birazcık şunun ağzına parmak bir parmak bal çalalım. Nedir o bir parmak bal? Polonya Başbakanı Tusk dün geldi, topallayan ayağıyla dedi ki Türkiye'nin A B üyesi olmasını istiyoruz. Biz istiyoruz Polonya olarak. Yani al sana bir parmak bal. Tamam mı? Türkiye ne yaptı? Paris'teki toplantıya işte Fransa, İngiltere ve Türkiye'nin komutanları bir araya gelerek Avrupa'nın güvenliğini nasıl şekillendirebiliriz diye bir toplantıya gönderildi ve orada işbirliği çalışmaları başlatıldı. Arkadaşlar, Avrupalı olduğunuzu düşünün. Erdoğan'a ne kadar sırtınızı dönebilirsiniz? Putin'in neredeyse bir dediğini iki etmeyen, askerlerini katlettikten sonra ayağına gidip kapısında bekleyen, Trump'a dostum diyen, dostluğuyla övünen ve tüm stratejisini Trump'ın seçilmesi üstüne kurgulayan, içeride otokratikleşme ivmesini ayyuka çıkartan, muhalifleri hücreye tıkma hesabı yapan ve tıkan, en önemli rakiplerine siyasi yasak getiren bir adamla demokratik değerler üstüne kurulmuş, inşa edilmiş Avrupa Birliği'nde kol kola yürüyebilir misiniz? NATO'da birlikte ne kadar operasyon yapabilirsiniz? Bu sadece Türkiye askerini kullanabilecek bir yapılanma için Türkiye'nin, Erdoğan'ın gönlünü hoş tutalım. Meşru demokratik liderlerle bir arada fotoğraf vermek onun çok hoşuna gidiyor. Gel bakalım sen şurada bir fotoğraf ver. Bu güvenliği birlikte inşa edelim. Senin de ordunu kullanalım hamlesidir. Almanya Başbakanı Scholz de bu açıda yapılacak olan A B zirvesine Türkiye ile birlikte üyelikten çıkmış olan İngiltere'yi de davet etti. Yani Avrupa Birliği çatısı altında bir güvenlik şemsiyesi oluşturulacak. Bu güvenlik şemsiyesinin Avrupa Birliği ile finansal olarak ilişkisi olacak ama üyelikle vesaireyle hiçbir alakası olmayacak. Bunun en büyük delillerinden bir tanesi zaten İngiltere'nin kendi rızasıyla çıkmış olan İngiltere'nin e, bu toplantılara davet edilmiş oluşu.
Bu toplantılar arkadaşlar kime karşı yapılıyor? Trump'ın yaptığı hamle, Putin'in yaptığı saldırılara karşı yapılıyor. E Putin'le kol kola gezen, Trump'la işbirliği içinde olan ve genel politikasını bu iki liderle öncelikli olarak konuşmayı tercih eden, stratejisini bu iki lidere bakarak yapan bir Ankara'nın varlığından Avrupa Birliği'nin haberdar olmadığını mı düşünüyorsunuz? Yani özet şudur. Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olabilirdi. Demokrat bir başkanı olmuş olsa, demokrat bir yönetimi olmuş olsa ayaklarının altına kırmızı halı gelmiş olacaktı. A K P seçmeni son seçimde neler kaçırdığını, hangi yatırımları ıskaladığını, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerinin ivme yapacağı, pik yapacağı bir opsiyonu nasıl kaçırdığının farkında bile değil. İşte bu acı gerçeği dile getirmek için bugün ikinci bir yorum yapma kararı aldım. Kimse A B üyeliğinden, sarayda Erdoğan oturduğu ve Erdoğan rejimi orada olduğu sürece kimse A B üyeliğinden dem vurmasın, hayal kurmasın, şartlar ne kadar değişirse değişsin. Avrupa Birliği değişir, biz kendimizi lağvediyoruz, daha ziyade güvenlik eksenli bir ticari kuruluş olduk derse onu o gün konuşuruz. Mevcut Avrupa'nın kapısı otokratik bir rejime kapalıdır. Ha, gel bizim için nöbet tut, başımın üstünde yerim var, cansın der. Seni o kadar yanına yaklaştırır, iki kare poz verir, gönlünü alır, sana da onu verir karşılığında. Bak sana demokratmışsın gibi Demokratlar Ligi'nde fotoğraf verdirtiyoruz der, mevzuyu kapatır. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.